Merhaba arkadaşlar. Bir video daha ile karşınızdayım. Bu seferki problemimiz aracımızın alttan su alması. Problemi nasıl fark ettim? Dünkü yağan yağmurdan sonra ertesi sabah aracıma bindiğimde aracımda ağır bir koku vardı. Kokunun nedenini araştırdım. Arka kapıyı açtıktan sonra arka ayak tarafına, ayağımızı bastığımız tarafta çok az bir şey su birikmiş. Kokuyu o sebepten dolayı yapıyordu. Daha sonra nedenini araştırdım, sordum, soruşturdum. Arka stoplardan almış olabilir dediler. Ama arka stoplardan mümkünatı yok. Oraya su gitmez. Bagaja dolar. O yüzden araştırdım. Aracın altına yattım, baktım. Aracın altında şu şekilde tapa var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu tapayı siz alttan baktığınızda bu şekilde görüyorsunuz. İçeride de bu şekilde duruyor. Bu tapa yerinden çıkmış arkadaşlar. Şu şekilde yerinde göstereyim size. Ben bu şekilde söktüm arkadaşlar. Aracın arka tarafını. Tapa burada bu şekilde duruyor arkadaşlar. Tapanın yeri burası. Bunu buraya koyuyorsunuz. Bastığınız zaman çıt diye oturuyor bu tapa. Ama ben burayı açtığımda tapa bu şekildeydi. Yani tam oturmamış yeri, yerinden çıkmış daha doğrusu. O yüzden aracım su almış. Aynı şekilde sağ taraftan da su almış arkadaşlar. Orayı da bu şekilde söküp halledeceğim. Eğer sizin de aracınızda bu şekilde bir problem varsa, aracınızın arkasında su birikiyorsa, alt tabanında su alıyorsa probleminizi bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, ben problemi nasıl çözeceğim? Bu tapa işlemlerini direkt buraya koyarsam bu şekilde çözüm sağlamış olmam. Çünkü tapanın kenarlarında, tırnaklarının olduğu yerde boşluklar var, delikler var. O deliklerden yine tekrar içeri su girecektir. O yüzden ben bu tapanın etrafını güzelce temizleyeceğim arkadaşlar. Sileceğim, temizleyeceğim. Daha sonra burayı silikonlayıp, mastik, silikon, her neyse, çabuk donan olursa daha iyi olur. Çünkü koku yapabilir aracın içerisinde. Silikonu sıktıktan sonra bunu üzerine oturtturacağım.
Ayrıyetten halıya yapışmaması için de üzerine kağıt bant yapıştıracağım arkadaşlar. O şekilde kalacak. Zaten hiçbir zararı da olmaz. Yalnız bu işlemi yaptıktan sonra bir gün boyunca silikona da su gelmemesi lazım. Yoksa özelliğini yitirir, kaybeder. Araç su almaya devam eder arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Size faydası olduysa ne mutlu bana. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Tekrar teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.